Merhaba sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi çok farklı bir ortam. Akşam akşam diyeceksiniz <laughs> burası neresi? Burası Sapanca kıyısı. Şu anda aklıma geldiği için bahsetme gereği duydum. Sizinle de paylaşayım istedim. Survivor çok eleştiri alan bir program ama benim için önemli olan Poyraz isimli yarışmacı, akademik başarısı üst düzeyde olan bireylerin büyük bir çoğunluğu zaten çok üstün yetenekli olarak ifade edilebilir. Poyraz da bunlardan biri. Poyraz'la ilgili olarak konuşulanlar benim birkaç video önce bahsettiklerimi doğrular nitelikte. Çünkü bütün yorumcular neredeyse hepsi onun çok zeki olduğunu, fevkalade kurgular oluşturduğunu ve dolayısıyla karşı tarafı manipüle edebilecek bir zekaya sahip olduğunu, liderlik gibi özelliklerinin bulunduğunu, yaşı küçük olsa bile orada grubun, hatta iki grubun gündemini belirleyecek zihin yapısına sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve dolayısıyla böyle bir yarışmacı için hem yorumcular hem de yarışmacılar şöyle bir konuda hemfikirler. Diyorlar ki yani Poyraz zeki, çok akıllı ama kendini beğenmiş, biraz da ukalalık yapıyor gibilerinden bir suçlamayla şu anda Poyraz karşı karşıya. Hani orada da söyledim, yani bu aslında üstün yetenekli çocuğun ya da üstün yetenekli bireylerin halledemedikleri bir mesele. Yani bu sanki problemmiş gibi de karşımızda durmakla beraber ama üstün yetenekler için, aslında üstün yetenekli bireyler için var olan ve bütün hayatları boyunca karşı karşıya kalacakları bir suçlama bu. Ve dolayısıyla ben her defasında şunu söylüyorum. Yani dolu, donanımlı birinin egosu katlanabilir ama boş insanların egosu mümkün değil. Dolayısıyla üstün yetenekli bireyler her zaman için donanımlı, ciddi anlamda bilgi birikimine sahip bireyler olduğu için onların egosunu ben mesela şahsen Poyraz'ın egosunu kaldırabiliyorum yani. Eğer egoysa bunlar ya da bilmiş tavırlarını kaldırabiliyorum. Dolayısıyla yani bir anlam verebiliyorum işin doğrusu. Diğerleri, diğer yarışmacılar ve yorumcular böyle bir potansiyele uzak oldukları için ya da çok azı diyebiliriz, haksızlık etmeyelim. Dolayısıyla böyle bir suçlamayı her zaman için yapıyorlar. Yani Poyraz onlar için sıra dışı bir insan ve dolayısıyla ancak meselelere bu yarışmacılar duygusal açıdan baktığında yorumcular ancak böyle bir suçlamayla ancak Poyraz'ı ne yapabilirler? Alt etmeye çalışabilirler. Dolayısıyla üstün yetenekli bireyler, özellikle çok üstün yetenekli bireyler her zaman yaşamları boyunca bu tür suçlamalara maruz kalacaklar. Evet sevgili izleyenlerim, başka bir videoda, başka bir konuyla görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.